Hepinize merhaba. Beni Instagram'dan takip edenlerin de bildiği üzere Türkiye'ye dönüş yaptım. Uzun zamandır, yani aslında kaç gündür, 5 gündür falan buradayım. Tabii bir uyku problemi falan, buraya alışma problemi derken 5 gündür de video çekemiyordum. Aslında 2 hafta oldu video yüklemeyeli. O yüzden dedim ki hazır yarın liseler başlıyor. O yüzden bir video çekelim. Ben lisedeyken ne yapıyordum okula giderken? Cildimin bakımını nasıl yapıyordum? Ya da her sabah okula giderken ne uyguluyordum yüzüme? Çünkü fark ettiğiniz gibi problemli bir cildim olduğu için kesinlikle bir şey yapmadan evden çıkamıyordum. Aksi takdirde herkes işte hasta mısın, bir problem mi var diye sorular soruyorlardı. O yüzden ben de size lisede neler yaptığımı göstermek istedim. O zaman hadi başlayalım. Şimdi biliyorsunuz liselerimizde sanırım serbest kıyafete geçildi ama hala tabii ki makyajın belli bir kısıtları var, yani yasakları var. İzin vermiyorlar diye hatırlıyorum. En azından benim zamanımda öyleydi. Bu arada ben mezun olalı 3-3,5 yıl oldu. O zamanlar yoktu tabii ki. Sanki çok eskiden konuşuyor gibi oldum. Yani o zaman bize izin vermiyorlardı. Hani en ufak bir lip balm'da bile şey böyle hani niye kullanıyorsun, bunu kullanamazsın tarzında bize uyarı veriyorlardı. Çok ilginçtir. Her neyse, o yüzden şimdi ilk günden hocalarınızın dikkatini çekmemek için böyle hafif ürünler kullanmanızı öneriyorum her zaman. Dediğim gibi benim gibi problemli bir cildiniz varsa ben BB kremsiz asla çıkmıyordum. Bu Maybelline'in Dream Fresh BB kremi. Ama bundan önce cildimi nemlendirmek istiyorum. Bunun için de Clean and Clear'ın benim lise yıllarımda da kullandığım cilt nemlendiricisini kullanacağım. Aslında benim cildim kuru. Yani cildimi dokunduğunuzda kuruluğu hissediyorsunuz. Ama kesinlikle dışarıdan öyle durmuyor. Aksine dışarıdan yüzüm daha parlak ve daha ışıltılı duruyor. Ben bunu anlamadım. Sanırım bir maske kullanıyorum ben. Parlaklık verici bir maske. Sanırım o çok iyi çalışıyor. Başka bir videoda da ondan bahsederim. Daha yeni oldu aslında. Bir aydır falan kullanıyorum ama eğer etkisini beğenirsem ondan da size bahsedeceğim. Şimdi cildimi nemlendirdim. Bir de gözümü nemlendirmek istiyorum. Göz çevremi. Bunun için de MAC'ten Mineralize Eye Cream kullanacağım. Bu arada bu videoda kullandığım ürünlerin hiçbirinin aynısına sahip olmak zorunda değilsiniz. Kesinlikle elinizde ne varsa onu kullanmaya çalışın. Çünkü lisede makyaj ihtiyacınız pek yok. Yüzünüz o kadar güzel ki. Tabii benim gibi bir yüzünüz yoksa.
Ben aslında cildimi çok seviyorum. Ama maalesef problemli bir yapısı olduğu için dikkat etmem gerekiyor. Sürekli ilaç kullanıyorum çoğu zaman. Onun dışında da özel makyaj malzemeleri kullanmam gerekiyor. Bu tarz sıkıntılarım olabiliyor. Bu arada kremimi de iyice yüzüme yedirdim. Bakıyorum şöyle cildim emmiş. Daha sonra şimdi BB kremime geçiyorum. Şöyle çok almıyorum elime. Çünkü biliyorsunuz onu bile fark eden hocalar var. Fırçamla cildime uyguluyorum. Bunu yapmamızın amacı aslında cildimize bir canlılık, hani uykudan uyandım artık uyumuyorum havası vermek. Çünkü aksi takdirde ben eğer cildime makyaj uygulamıyorsam az önce de dediğim gibi hasta havası ya da işte çok uykulu havası veriyor. O yüzden böyle sorular almak da benim canımı sıkıyor. Bundan sonra yani 4 yıl lisede 4 yıl sonrasında öğretmenlerim artık alışmıştı. Tabii en son yıl artık sormuyorlardı. Buse lütfen yapma şunu. Çünkü yapıyorum. Çünkü bu benim moralimi bozuyor.
Şöyle BB kremimi fırçamın ucunda kalanları ve elimde kalanları da alarak aşağıya indiriyorum ki çenemden şöyle bir fark olmasın. Çünkü lisede en çok gördüğümüz şeylerden biriydi o. Kızlar böyle kopkoyu fondötenler sürerdi. Böyle tabii çeneden aşağısı, şu çizgiden aşağısı inanılmaz. <laughs> Hepimiz düşmüşüzdür herhalde o hatalara.
Evet, iyice yedirdim. Bu arada makyajımı devam etmeden şu lip balmımı süreceğim. Bu Blistex'ten Medicate Lip Balm. Bunu sürüyorum ki dudağıma, yani makyajın sonuna gelene kadar dudağım onu emsin ve dudağım yumuşasın. Şimdi bir de cildimde olan kırmızılıkları kapatmak istiyorum tek noktayla. Bunun için de Maybelline'den Fit Me kullanacağım. Benimki 15 numara.
Şöyle noktalar konduruyorum kırmızılıklarımın üstüne. Nereyi kapatmak istiyorsam daha doğrusu. Tabii benim bu durumda bütün cildime <laughs> koymam gerekiyor. Çünkü dediğim gibi kırmızılığı fazla olan bir cilde sahibim. Bunları cildime yedirmek için de Real Techniques'in süngerini kullanacağım. Bunu da MAC Fix Plus'la ıslatıyorum. Bununla yapmak zorunda değilsiniz. Suyla da ıslatabilirsiniz. Ama şimdi kalkıp oraya gitmek bana biraz zor geldi.
Şöyle tampon hareketlerle yaparsak ürün kaybı yaşamamış oluruz. Ürünümüz orada kalır ve istediğimiz kapatıcılığı elde ederiz. Aynı zamanda da yüzümüzde izler, fırça izi kalmamış olur. Yani BB kremimizle kapatıcımızı karıştırmış oluyoruz.
Bu da bu kadardı. Şimdi çok az bir pudra kullanarak bunu cildime oturtmak istiyorum. Bunun için de Rimmel London'dan Stay Matte pudrayı kullanacağım. Tabii ki çok katman olarak sürmek istemiyoruz. Zira un kurabiyesi bir suratla okula gidersek tabii ki de sevgili öğretmenlerimiz şöyle bizi kenara alacak ve soracak sen ne yaptın? Evet, gördüğünüz gibi göz altlarıma bir şey sürmedim. Yani benim göz altlarım aşırı koyu koyu bir renk dengesizliği yok. O yüzden çok bir şey kullanmadım. Dikkat de çekmek istemiyoruz biliyorsunuz. Bu da tamam. Şimdi isterseniz kaşlarımızı boyayalım. Çünkü bu çok dikkat çeken bir şey değil. Öğretmenlerinize kaşımın kendi bu diyerek birazcık sevimli beyaz yalan atmış olabilirsiniz. Bunun için de ben MAC'in Omega rengini kullanacağım. Aslında bu bir far ama ben bunu hem far hem de kaş farı olarak kullanıyorum. Yüzümü madem bu kadar BB krem falan uyguladım, rengini birazcık açtım. Bu yüzden de hafif bir renk vermek istiyorum ki cildim daha canlı gözüksün. Bunun için de çok açık renk, yani aşırı açık renk. Bunu normal günlerde kullanamıyorum. Sadece bu tarz ihtiyacım olursa kullanıyorum. Bu Maybelline'den Affinitone serisinden 77 Rose isimli allık. Çok açık rengi. Şöyle göstereyim. Aşırı açık. Bunu Real Techniques'in Multitask Brush ile uygulayacağım. Gördüğünüz gibi allık sürmüş müyüm, sürmemiş miyim hiç belli olmuyor. Sadece sanki yüzüme böyle hafif bir vurgu katıyor. Sadece yanaklarıma gülümsediğimde birazcık elma yanaklarım oluyor. Evet, bunu da tamamladık. Sadece kirpiklerimiz kaldı. Yine dikkat çekmemek için ben Maybelline'in Rocket Volume maskarasını kullanacağım. Çünkü bunun şöyle tombul bir fırçası var. En azından sizde nasıl bilmiyorum ama denediniz mi ya da bilmiyorum ama bende çok aşırı bir etki yaratmıyor. Çok günlük, yani çok belli olmayan bir maskara. O yüzden bunu kullanacağım.
Evet, kirpiklerimizi de bitirdikten sonra sıra geldi son olarak dudaklara. Biliyorsunuz söylemiştim, makyaja başlamadan önce şu Blistex'in lip balmını kullanmıştım. Bu SPF 15 içeriyor, yani güneşten de koruyor dudaklarınızı. Aynı zamanda nemlendirme özelliği çok iyi. Şimdi dudaklarımızı nemlendirdiğimize göre biraz daha nemlendirme özelliği değil de renk katan özelliği olan bir lip balm kullanacağız. Bunun için de tabii ki Baby Lips kullanacağız. Benim favori rengim Baby Lips'te Pink Punch 25 numara. Bunu da çok uygulamıyorum çünkü şu alt dudağımla üst dudağımın bir sürüşte renk farkına bakarsanız renk verme özelliği çok iyi. O yüzden yine dikkat çekmemek için az uyguluyorum. Evet, benim makyajım bu kadardı. Bu arada kafamda niye bu kurdeleyle duruyorum? Çünkü ben lisede liseden beri duruyor bu kurdele, atmadım. Lisede sürekli bu kurdeleyi takardım. Artık benim bir simgem gibi olmuştu. Yani çok seviyordum. Sürekli takmak istiyordum ama çok büyük, çok dikkat çekici olduğu için onun için de uyarı alıyordum. Tabii ki sürekli uyarı alan bir öğrenciydim. Saçımı da böyle yapmayı çok seviyordum. Rahat oluyordu. Uzun bir sohbetten sonra umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size birkaç fikir verebilmişimdir. Yeni yılınızda, yeni okul hayatınızda, yeni liseye başlayanlar için ya da diğer lisede başka bir sınıfa geçenler için umarım çok iyi bir eğitim yılı olur. Umarım yeni arkadaşlar edinirsiniz. Umarım her şey sizin için çok güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bu gözlükler kesinlikle video için değil. Normalde de ben bu gözlükleri kullanıyorum. Çirkin Betty gibi olduğum doğru.